Kaymaçina tatlısı yaptım mutfakta. Sen çok severdin eskiden Balkan. Balkan Bey.
Çok yaşlanmamışsın Gül. Çocuk nasıl?
Oğlan dönecek yakında askerden. Öpecek elini inşallah. Senin çıktığını söylediğimde de nasıl sevindi bir bilsen. Upuzun oldu Selvi gibi. Maşallah.
Hasan'a çekmiş demek ki.
Sen bir şeye ihtiyacın olduğu zaman bana seslen, olur mu? Ben ilgilenirim.
Gül! Neredesin? Oyalanma miskin. Bak o ayran sönüyor. En son karıştırasın onu ha.
Kolay gelsin.
Ha sen misin kızım? Bizim miskin gelin sandım seni.
Siz İskender Bey'in korumasının annesi mi oluyorsunuz?
Hasan'ın annesiyim. Hem yeğeni olur İskender Bey'in hem de koruması. Acıktın mı? Geç şöyle otur. Birazdan İskender Beyler yedikten sonra kızlar da yiyecekler. Geç otur kızım.
Kolay gelsin.
İskender Beyler indiler mi?
Yok, daha inmediler.
İyi o zaman şu çorbanın altını kıs. İndiklerinde açarsın.
Ben sizi Kartal Bey'in annesi zannetmiştim ilk gördüğümde. İskender Bey'in eşi. Vefat mı etti? Yanlış bir şey mi söyledim ben?
Kızım, bunu kimseye sorma. Ha, ekseriyetle soru sorma olur mu? Burada çok soru soranı sevmezler.
Siz de aileyle beraber salonda mı yiyorsunuz yemekleri?
Yok ben yemek yemem.
Nasıl?
Ha burada öyle atıştırdıklarımla falan. Kızım geç otur, dikilme orada. Kavurma çıktı sıcak sıcak. Şekerin düştüyse at bir tane ağzına. Geç otur, geç otur.
Adamların anne bu kavurma.
Ben zaten su içecektim.
Bir Kartal Bey'e bakmam lazım. Sonra yerim.
Sen ne yapıyorsun orada?
Su içeceğim.
Abdestin var mı senin? Zemzem o, zemzem.
Zemzem mi?
Kartal için. Gece okuyacağım, kartala içireceğim insanlar yattıktan sonra. Aa, abdestin varsa iç ama. Yok, olmaz. Mundar etme onu, ver. Ver ben içeyim.
Kolay gelsin tekrar.
Kız senin ne zorun var bununla?
Ne zorum olacak canım?
Ne zorum olacak canım? Ben seni anandan uzun tanırım. Ne zorun var?
Gözüm tutmadı anne, gözüm. Adamların etrafında dolanıyor devamlı.
Kız Hasan'ım öyle bir şey yapar mı ha? Yapar mı Hasan'ım? Hiçbirine gözü kaymış mıdır acaba ha? İnsafsız.
Ay bu evde tek adam Hasan çünkü anne.
Git, git o ağzını çalkala, git. Karısı elinde senin. İftira en büyük günahtır. Sen bilmiyor musun? Kız Kartal'ın hayatını kurtarmış. Allah aşkına şunun ettiği lafa bakın. Neymiş? Gelin olmak istiyormuş. Sana ne? Olsun. Eltisi misin, görümcesi misin? Allah Allah.
Ha o pamuk prenses ben cadı. Bütün kötülükleri sen benden bile mi? Bir şey çıkacak bu kızdan. Görürsün.
Anında haberdar olabilirsiniz.